Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepinize sağ olasın, var olasın takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için. Ve unutmayın, bu geneldir, topludur, nedir haliniz, çıksın falınız. Bir fincan kahve içtik, sizin için yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz. Bana destek verseniz sevinirim, mutlu olurum. Falcı Anne 3'ten takip edin, yorum yapın, beğenin arkadaşlar. Ve çünkü bir senedir hala 350 kişi takipçim var, 355. Ve 1000 tane olmazsan zaten orayı kapatacaklar. Size günlük fal veremem yani o zaman. Hepinize sağ olasın, Allah razı olsun. Abone parasızdır, pulsuzdur, bedava. Arkadaşlar bugün salı günü ve 2025 ve Temmuz'un biri, ayın biridir. Arkadaşlar sizin için bunu yorumluyorum. Görüyorsun. Ve büyük bir kapı var ama biraz bu kapının içinden bir kargaşa var. Bu kargaşa hal edilecek, aile içinden sorunlar yaşıyorsunuz. Sanki taksitleriniz var, ödeyemiyorsun, hasar olmuş, iflasa doğru gidiyorsun ama hal edilecek. Bir de bir misafir size geliyor. Kapınız iki tane açıktır. Siz fincanınız çok güzel, size de gösterebilirim. Hayırlı, çok güzel gelecekler, yollar, niyetler var. İki yol var. Sanki tatile gitmişsin, tatilden döneceksiniz ya da gideceksiniz. Ve buradan gene hane içinden biri bir yere gidecek ama sanki yer taşınma, değişiklik, hane değişiklik olabilir. Çok kişiler var etrafınızdan, dedikoducu kişiler ve sanki bunları artık seç, bil hangisi iyi hangisi kötü, artık seçersin sen. Arkadaşlar küçük küçük böyle önünüze güzel sanki pencereler açılıyor. Buradan bir horunuzun horuz kapıdadır. Ama bir türlü giremiyor. Sürekli sert davranıyor. Evinize kim geldi, kim gitti, o kimdi, o neydi, meraklı bir komşudur. Sizden hoşlanıyor, size de söyleyemiyor korkudan ama sürekli gelen gidenleri takip etmekten başka bir şey yapmıyor. Yani sürekli bu ahlakıdır. Buradan da beyaz bir kuşunuz var. Güzel bir haber, bir barışma olur. Bir masa içinden yüksek bir tepeden sanki bir restoranda oturup görüşüp konuşursunuz. Buradan biri size bir evlilik teklifi ediyor. Uzun boylu bir erkek sizi takip ediyor. Bir de bir telefon bağlantınız kuracak. İki tane yolunuz var gene. Bu yollar kararsızsın. Acaba gideyim gitmeyeyim gibi tereddüttesin.
Ama gidersen iyi. Dört vakitten gideceksiniz. V harfi bir kişi kalbi size ait, çok temiz kalp sizi düşünüyor. Ama üçüncü kişi aranızda var. Bu üçüncü kişi yüzünden her ikiniz de sessiz sedasız kalıyorsunuz. Ne geri ne ileri adım atamıyorsunuz. Yüzü yuvarlak bir bayan, beyaz tenli, isminden S harfi ve bir de B harfi olan sizi düşünen biri var. Gözler iri ve sizi çok düşünüyor, çok seviyor bir erkeği. Ama bu erkek bir türlü ne adım atıyor ne kız da gururuna yediremiyor, ona demiyor seni seveyim. Bu erkek seviyor ama bir türlü yani adımlar atamıyor, sessiz kalmış. Çok güzel görüyorsun, semboller var gerçekten, bir sürü sembol konuşmalar görüyorsun maşallah. Dolu dolu. 4,5 ay içinden ya da gün hafta çok güzel bir nişan kurulacak, yani bir nişan başlayacak. Buradan çantan elinde kısa elbise giyen bir yere gidiyorsunuz. Ve herkes ayakta, bir şenlik, bir mutluluk aileniz için gelecek. Göz aydınlığınız var. Bu göz aydınlığı artık yani sevinç yaşayacaksın. Bir de bir ilişkiniz devam edecek bir kişiyle. Siz onu anlamaya çalışıyorsun, ona destek oluyorsun. Bir terslik var sürekli. Siz destek olmaya çalışıyorsunuz ve şu an bu kişi hiç destek size vermiyor. Halinden memnundur. Sürekli onu düşünen, her şeyi yapan sizsiniz. Ve isteklerini yerine getiriyorsun, ona destek veriyorsun ve cebine para koyuyorsun, sırtını size dayanmış. Yani ve konforu yüksektir. İyi, onu o hale getiren sizsiniz gerçekten. İlişkinizi yükselmen gerekiyor ama düşüyor burada. Bir alma verme dengesi bozukluk görünüyor. Ve güzeldir, tamam. Beklentiniz güzel. Ama her şey yolundan diyorsunuz. Ama durumu idare ediyor. Ama şu an artık hazır olduğunu diyemiyor. Birçok böyle düşünmeden bunu yapıyor ve sorumlulukların altına girmek için değil. Biraz zaman kaybı gibi görünüyor, yanlış yapmış gibi bazı durumlar var, siz biliyorsunuz. Pişmanlık duymayın, üzülmeyin. Kendini düzeltmeyi artık bırak. Ama o düzelsin biraz. Hakikati yeni daha görebilirsin. F harfi bir kişi, G harfi bir kişi, bir adak var üstünden, bu adayı vereceksiniz. Bu adak size gibi görünüyor. Ve Allah'ın izni ile.
Sevdiğin kişi biraz bir şey umursamıyor bir erkek var. Size duygularını bir kenara bırakmış, kendisi yeni yollar bulmaya çalışıyor ve hiçbir şey sanki kendini gösteriyor ama sanki bu sorunlar kendi düşünceleri, pişmanlıkları onu engelliyor sanki. Özgür de görünsüz ama huzursuzluk var. Huzursuzluk mevcut da görünüyor. Kendin enerjini bu bayan sanki durduruyor ve hala eskiler aklından çıkmamış ve bir de çevreden sanki bu erkek de etraftaki kişi kendini tanıtmak istiyor ve kendini gösteriyor ve yeni bir bayandır sanki kapı açmasını düşünüyor, yeni kapılar açsın. Bir de seni seven çok bir pişmanlık içindedir. Kendini böyle itiraf edemiyor. Ya ben pişman olmuşum, ya keşke yapmasaydı. Ama içinden doğrusu bu duruyor. Sanki ilişkiniz daha kötü olabilir. Eğer size söyleseydi daha iyi olacaktınız. Çünkü bu durumlar böyle görünüyor canım. Bunun için ne kadar yani güzel açıklasan kendini, böyle bir anlatsan duygularını olsan iyi. Bir de bir erkek korkusuz ve dürüst ve iyi oturmuş, biraz sadece sabit bir inadı var. Çok düşünüyor aşırı. Çok da bekliyor bir erkek. Çok da bir yorgundur. Bu ilişkide kalmak için duygusal bir tükenme olmuş. Kendin ihtiyaçlarını bencillik diyorsun ve sanki bu ilişki iki taraflı olmasa olmuyor. Ve önce siz iyi olun ki karşıdaki kişi de sizden başka şey olmasın. Onun mutlu olması için geri plandan tutuyorsun ve bunu sanki bir öfke patlaması olur. Ve sanki bir şey size ne verdi, ne etti, ne yaptı, bazı gerçek sanki sizin için beni sevmiyor diyorsun, zor oluyor. Ama sizi seviyor, siz yanlış düşünüyorsun. Bu yanlış düşüncelerden çıkmalısın çünkü gerçek sizi seviyor.
İki sevgili sanki ayrılmış ama barışacaklar, görüyorsun. Bak adım atıyor. Bir temiz bulut da var başınızda. Bir yolunuz gene var, gene bir yolunuz daha var. Ama bir yolunuz karanlıktır şimdi. Birisini seviyorsun, iki kişi birbirini seviyor ve birbirini düşünüyorsun. Geçmişe karanlığın sanki aydınlık olacak hayatınızda Allah'ın izniyle. Ve buradan da sıkıntı yapmışsın ama sıkıntınız aydınlığa çıkacak, mutluluk olacak. Beşli bir vakitte güzel bir haberiniz olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi kime denk geliyorsan umarım dileğiniz olur. Bir para akış akış size gelecek, büyük bir paradır. Aydınlık ve temiz bir para geliyor size ve biraz göz nazar olur, biraz geçmişiniz karanlık ama geleceğin aydınlıktır. Allah'ın izniyle çok daha güzel olacağın görünüyor yani. Canım bir kişi sanki şeytan gibidir, arkanızdan duruyor ama dost gibi ama düşmandır. Belki akraba, belki dost, belki arkadaş kendini saklıyor ama düşmandır. Bir kişi de arkasından yılan gibidir. Ve maddi durumunuza düşmanlık yapabilir, sizi kıskanan ve bu kıskanacak gibi bir durum olur. Ve ne kadar sizin mutluluğunuza göz dikmiş, biraz dikkat etseniz iyi. Ve dibinizden, yakınızdan ama kendini göstermiyor. Ama bunu sizi uyarıyorum. Yani bunu bilin. Bir de bir bayan o kadar yorgun, artık insanlar bezdirmiş, kendini vakit ve vakit, zaman ayırmamışsın, başkasına hep harcamışsın. Sanki hep seni kullanmışlar, bu onlar da yoktur artık. Seni tüketmiş gibi bırakmışlar bir kenara. Sonra hayatını devam etmişler. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sürekli bir gerçekten içten içe düşün ve aynanın karşısına çık her gün. De Allah'a şükürler olsun yaşıyorum ve bunu söylersen gerçekten ağlamaktan duramıyorsun. Her şey üst üste sizin üstünüze gelmiş ve biraz kaldıracak bir gücün de kalmamış ama kaldıracak sana müjdeler gelecek Allah'ın izniyle bir müjdeler gelecek. Canım bir her şey sanki yeni güzellikler, yeni müjdeler, her şey en iyisi sanki Allah'ın izniyle hayatınız olur.
Ve olacağın görünüyor. Ve yollarım var, basamaklar var ve bir adımlar var ve maşallah çok güzel daha. Ve yüzün gülecek ve rahatlayacaksın. Dışarıdan bir telefon size gelecek gibi ve Allah'ın izniyle bu haber de sizi mutlu edecek kadar güzel haberler alabilirsiniz. Ve güzellikler zaten peşinizdedir. Bak görüyorsun, peş peşe nasipler geliyor. Buradan bir yola çıkacaksın. Bu yol uzun bir yolculuktur. Biraz riskli olabilir ama geçersin gidersin. Ve biri balkondan duruyor, sigara içiyor. Bir üzgün bir kişi var. Bu kişi her şeyi kafana takmış, kimseye de anlatamıyor. Bir tabağınıza da bakalım. Bakalım neler var sizin için. Gözyaşınız akıyor. Biri sırtından sanki besliyor. Bir buradan gerçekten geyikiniz var, berekettir. Bir de buradan sanki biriniz gözyaşınızı siliyor. Bir yılan dışarıda var. Kaplumbağanız var zenginli. İki müjdeli haberiniz var. Gene buradan sanki kuyruğu kesmiş bir kuş var. Ama şimdilik de engel var. Size haber getirmiyor. Buradan biri burada çok üzgündür. Başını eğmiş, konuşamıyor ve üzgünlük çeken ve üzülmüş biri var. Buradan yollarınız açıktır. İki dua etmişsin. Bu dualar bir bayraklı altından ya bir mahkeme için dua etmişsin ya bir mahkeme var. Yani devletten ilgili ya da iş için olabilir. Bir dileğiniz gerçekleşecek, adağını vereceksiniz. Arkadaşlar karmaşık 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 gördüğüm gibi sanki gerçekten kömür ocağı kadar böyle bir sıkıntıyı kendine yapmışsın. Ve gene müjde var, gene müjde var maşallah. Bir sevinç oynamak bir yere böyle oynuyorsun, seviniyorsunuz. Gözleri iri, çok temiz kalpli, saçları boyalı sarı bir bayan sizi beğeniyor ve size bakıyor. Yakın uzaktan sizden hoşlanıyor ama hiç sesini etmiyor. Bir size bir tekliften bulunacak, buradan durmuş sanki böyle evlilik teklifi olabilir. Bir de çocuğunu çok düşünen, acaba evlenmedi, evlenmiyor, nasibi kapanmış, nasibi rızkı kapalıdır. Bunu sadece size söyleyeyim, bunları hepsini Bunu bir şey değil. Yani göz nazar olmuş. Kapanma makam yani kapanmamış. Bunu güvenebilirsin. Sade biraz göze gelmişsin, nazara gelmişsiniz. Ve iki çocuk annesi sanki ailesinden çok sorunlar görünüyor. Çok sorunlar yaşıyor. Artık bu sorunlardan yaşamak istemiyor. Artık kendine bir yol çizmeye çalışıyor. Ve ne zaman gideyim, ne zaman olayım. Dua ediyorsun, elinize bir nasip düşecek. Bu nasipten sonra gideceksin. Ve sağından ay, solundan güneş. Allah'ın izniyle berrak bir hayat, bolluk, bereketten olur. Ve bir erkek size bir tokat vurmuş. Bu sevgilinizdir, eşinizdir. O da kıskanmış. Sanki sizi bir erkekten kıskanmış, bir tokat atmış. İkiniz birbirine girmişsiniz. Böyle bir yere gideceksin. Tarihi bir yer. Ve buradan da bir erkeğin elinden resmen bir kağıt var. Sanki konsolostur ya da devlet kapısıdır. Bekliyor. Oradan bekliyor. Bir de sürpriz var size. Bir masa hazırlıyorsun. Bir de sevdiğin kişiyi karşından görüyorsun, donuyorsun. Bir hediye size gelecek. Çok güzel giyinmişsin, bekliyorsun. Onun gelmesi ne zaman gelecek? Beklemedesin. Arkadaşlar bir de canım. Buradan bir sürü kızlar var, bu erkeğin etrafından dönüyor. Bu erkek sadece sizi düşünüyor. Kavuşmanız 14 vade ile yüz yüze geleceksiniz. Belki yeni tanışıyorsun, belki yeni tanışacaksın, belki yeni birbirinizi görüyorsun. O da olabilir. Ay doğuyor, hayatınıza pırıl pırıl bir hayatınız olacağın görünüyor. Ve bir gemi turu yapacaksın. Bu gemi turu sanki beklenmeden bir sevdiğin kişi size sürpriz yapar, ikiniz birlikte gideceksiniz. Elinize bir para geçiyor, bu parayı değerlendirin. Böyle boşa harcamayın. Bir de biri bir diploma alıyor. Artık işe girecek, bu doktorluktur çünkü yüksek bir şeydir. Ya da avukatlıktır, diplomanı eline alıyor. Bir beyefendi dua etmiş, bir parça para eline geçiyor. Ondan sonra bir parça para. Bir kadındır, elinden kağıt var, tapudur. Yani bir şey almış, bir tapusunu alacak, elindedir. Bir de bir kişi çok serttir. Sanki onu böyle bir elinle besliyorsun. <clears throat> Pardon, çok seviyorsun. Bir iki nasip size geliyor bir erkekle birlikte. Bu erkek kumral ve renkli gözlüğü size iki şans birlikte getirecek. Ve oturmuşsun, çok güzel giyinmişsin, narinsin. Her şey istediğin gibi, ay doğuyor hayatınıza, mumunu yakıyorsun. Ama hesap kitap yapmak zorundasın. Bir kişinin eli ile size bir destek gelebilir.
Arkadaşlar, bir bayan sizi davet edecek ve bir sürü kişiler de gidecek. Sadece saçı kıvır kıvır güzel 40 yaşlarından bir bayan. Bir bayan dua ediyor bir işe girmek için, bu işini bulacak, öğretmen gibi biridir. Umarım olacak. Arkadaşlar <clears throat> beni izleyin, takip edin. Ve burada numaram, orada iki numaramda bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın.